Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Şu anda saat sekiz otuz beş. Bu şekilde hepiniz kanalıma, ahırıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu kanalda hayvanlar üzerine sizlerle video paylaşacağım. Baştan başlamak gerekirse arkadaşlar, burada bir ineğimiz var ve burada bir ineğimiz var. İkisi de dişi inek. Bu iki ineği arkadaşlar ben yazın çobanlık yaparak aldım. Ve bu inekten dün akşam şöyle bir hediyemiz geldi bize. Kıvılcım Hanım. Dişi. Dişi danamız oldu. Değil mi kız? Pişt. Size gebe inek ve yeni doğmuş buzağı hakkında bazı şeyler söyleyeceğim. Bu hayvanımız dün akşam doğdu arkadaşlar. Bunu doğduktan ilk on iki saat içerisinde şurada gördüğünüz gibi buradaki hayvanın memelerinden bağışıklık alıyor. İçindeki süt içerisinden. Bu ilk on iki saat içerisinde buradaki hayvanın memelerinden bu doğal antikorları falan hepsini buradan alıyor. Yani hayvan bütün bağışıklığını bu ilk emdiği sütten alıyor arkadaşlar. Bazıları mesela sütün şuradaki en güzel kısmını sağıyor. Bence bu güzel bir şey değil arkadaşlar. Bunu dana emmeli. Sütün çünkü en çok kaliteli olduğu kısım dana için, buzağı için ilk gelen süt. Bu ilk gelen süt arkadaşlar kesinlikle akıtmamamız lazım. Bunu hayvana bir an önce vermemiz lazım. Ve bu sütü verdikten sonra arkadaşlar dananın, buzağımızın ilk dışkısını yapacağı zaman geliyor. Bu ilk dışkı arkadaşlar çok önemli hayvanlar için. Hayvanın bağırsakları açılması açısından bu çok önemli bir şey. Ve bunu da arkadaşlar şöyle arkasına bakaraktan anlayabiliriz. Mesela bu arkadaşımız yapmamıştı mesela. Yapmadığı zaman da mesela şöyle biraz çevirelim da buzağımızı. Dön bakalım kuzum. Şöyle arkadaşlar. Görüyoruz hayvanın arkası. Şöyle tam böyle totosunun böyle arkasına hafif şöyle masaj yaparak bu şekilde ilk dışkısını atmasını sağlayabilirsiniz. Ben daha önce biraz önce yaptım. İlk dışkısını attı. Bunu aynı zamanda hayvanın, yani annesi buzağının bunu yalayarak da yapabiliyor. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Buzağımız da bu şekilde arkadaşlar. İneklerimizi yemledik.
Hayvanlara yonca, saman, arpa ezmesi ve kepek veriyorum arkadaşlar. Bunları güzelce ıslayıp karıştırıp hayvanlara veriyorum. Gayet de iştahlı bir şekilde yiyorlar gördüğünüz gibi. Evet, kara kız. Bu video burada bitiyor. Biraz öksürüyor. Hasta mı oldun kız sen? Kara kız. Şşt. Kızım. Biraz hasta olmuş gibi arkadaşlar. Bu videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler dilerim. İyi günler. Görüşmek üzere bir dahaki videomuzda.